Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Earn To Die 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir yere geçmeye çalışıyorduk. Arabayı alacaktık. Tam arabayı alacakken benzinimiz bitti. Benzinimiz bitti. O yüzden geçememiştik. Şimdi geçmeye çalışacağız. Pardon, ses bayağı açıkmış. Tamamdır. Sesim gelmediyse kusura bakmayın arkadaşlar. Ses maalesef bayağı yüksekmiş. Sakın ha böyle bir şey olmasın. Bu bölümü istiyorum. Bu arabayı alacağım. Evet, dakika bir gol bir. Arabamız bir kırıldı. Aa, çıktı lan. Çıkamayacağız zannettim. İyi çarpmadık bak şimdi. Of. Evet, araba gitti, parçalandı. Hadi çık. Oha. Kıramıyor mu ya? Ha, zırh kırıldı ya. O yüzden kırılmıyor. Zırh kırılıyor. Yine benzin bitecek. Bitti. Ters dönme. Oh yeah, bak efektif oldu, güzel oldu. Niye güçlendirelim? Transmisyon. Bir daha transmisyonu güçlendireceğim.
Hadi. Kırıldı, kırıldı. Kırıldı diyorum ya. Vurduk. Abi şuna bak ya. Bildiğin canavar oldu. Gerçi bunu hep söylüyorum. Arkadaşlar kendime bir arkadaş buldum. Taha Akkaya diye. Onun kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. İnşallah ilerleyen dakikalarda onunla da video çekeceğim. Öyle yani arkadaş buldum kendime. Artık onunla da bir Minecraft serileri falan çekeceğiz. Öyle yani. Onun videolarını seyretmeyi unutmayın. Tabii ki de like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Bence bana göre iyi bir kanal. Hani benim gibi. Ama OKT yani online kafa topu videoları çekiyor. Yani öyle. Bence güzel bir kanal. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Kıralım abi buraları. Geçtim mi? Aa, hani kurum gideceğim. Geçeceğim. Geçtim. Hadi alayım ya. Gözünü seveyim, o arabayı alayım. Aldım. Vallahi aldım. Aldım mı lan? Aldım mı? Aldım mı? Aldım, işte bu. Arabamızı aldık arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Müthiş. İşte bu. Şöyle bir garaja gidelim. Reklam. İşte ikinci arabamız bu. Oh yeah. Oha. Benzinin parasına bakar mısınız? 500 505 neydi? Allah, sayıyı unuttum. Tövbe estağfurullah. 555. Niye söylemedim ya? Söyleyemedim. Evet. Yavaş mı gidiyor lan? Ağır olduğu için herhalde yavaş gidiyor. Ama biz buna zırh taktığımız zaman çok kötü yavaşlayacak. Ama böyle olmaz ki. Çok yavaş lan bu. Allah Allah.
Garaj diyelim mi? Neyse biz bir seçemiyor muyuz ya? Allah Allah. Şunu güçlendirelim bakalım. Motor zayıf galiba, o yüzden. Aynen motor zayıfmış. Biz en iyisi direkt bir motora verelim. İlk önce bir motor iyi olsun, sonra benzine veririz. Aynen öyle yaparız. İlk önce bir motora veririz. Sonra benzinle veririz. Bunun lastiklerini düşünemiyorum. Biraz daha nakit kullanma gerekiyor gibi devam etmek için artı düğmesine bas. Bastım abi. Bedava. Oh yeah. Ok. Tamam. Oha, normalde 59 kuruş. 4 lira 78 bin. Of. Çok pahalı. Ne yapalım? Motor, motor. Motora ver abi. Benzine ver. Tekerleğe ver. Transmisyona ver. Dağıtmaya ver. Zırha ver. Benzine ver. Benzine vermedim. Aa, benzine ver, benzine. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik. Abi 3'e bak. Abi öne bakar mısın? 3 tane testere var. Abi tekerlekler de fena oldu. Yalnız araba cidden nasıl desem çok fena bir şey oldu lan. Abi şuna bakar mısınız? Acayip fena oldu ya. Nasıl kesiyor? Uf. Bir de tam üstüne düştü, çok güzel oldu. Oo, fena kesiyor ya. Çok felaket bir şekilde kesiyor, bakar mısınız? Sen abi kafaya geliyor, kafayı bir kopartıyor. Tam ortadan ikiye bölüyor. Yalnız ben direkt şeye geçtim yani. Benzinli. A'da benzin bitiyor. Bari oraya kadar dursun diyecektim.
Yine reklam. Hep reklam. Bu ne? Abi. Bu bildiğin şey. Pervaneler var ya. Onlardan. Bu bildiğin rüzgarlık lan. Bakalım nasıl gidecek bu. Allah bilir nasıl gider. Abi testereye inanamıyorum ya. Çok felaket bir şey ya. Bir de bunu full zırhlı halini düşünemiyorum. Abi. Bak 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 nasıl kesiliyor. Bak bak. İlk başta araba yavaş gidiyordu. Şaşırdım açıkçası. Ama motoru güç verdiğim zaman, yani motoru arttırdığım zaman araba hızlı gitmeye başlıyor. Demek ki bu arabada sorun motorda var. Motor sorunu var. Arabada hemen bitme. Bitecek şimdi. Tam az kaldı. Ne yapalım? Bir dakika biriktireceğim biraz daha. 43. gün. 43 günde iyi. İlk arabayı aldık. Güzel. Arkadaşlar Nova 3'e devam edeceğim. Diğer bir serimiz olan Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'ı yani biliyorsunuz evimizi genişletmiştik. Biraz daha genişlettim onu. Bir üst kat daha yaptım. Yani yattığımız yeri biraz daha genişlettim. Öyle bir de kumlar bularak cam yaptım. Öyle yani bir tek bunları yaptım. Ondan sonra chestleri doldurdum. Gereksiz olanları ve yiyecekler vardı. Yiyeceklerimiz vardı. Yiyecekleri koydum. Öyle. Geçtik mi? Hadi. Geçelim. Yok. Az kaldı. Neye verelim? 5000. Dur. Şşş. Zırh. Bir dakika. Bir dakika şimdi. Bunu bir verelim. Geriye kaldı 2000. Yok seyretmeyeceğim. Ekstra 3 versin. Motora verelim, motora. Motora.
Şimdi hızlı gitmeye başladı. Arabanın sesi de güzel yalnız. Eski model ama ben böyle eski model arabaları çok severim ya. Hem bir de eski model araba koleksiyonum var, çok güzel ya. Bunun mavisi vardı. Evet, kapı da kırıldı. Oh, çok güzel. Bu oyunda ön kaldırmak çok basit ya. Zırh kırılacak gibime geliyor. Araba yamuldu. Arabanın altı yamuldu. Hadi. Hadi. Çıkarsın. İşte bu. Of. Tamam. Lan. Ha. Araba durdu, gitmiyordu. Tamam, buraya da geçtik. Geç bunu. Geçemiyor muyuz? Heh. Neye verelim? Tamam. O zaman ekstra güç. Yapıştır abi ekstra gücü. İkinci benzinliğe kadar bitiririz herhalde videoyu. İkinci benzinliğe kadar geleceğim. Orada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tabi gelebilirsem o da. Ya bak işte ya. Nasıl çıkacağım buradan ben? Böyle çıkacağım. Arabanın önünde yolda yamuldu. Adam da sıkıştı. Normalde sıkışması gerekiyor kafası. Yalnız tahtalarda ne var öyle? Of. İyi ya, yarısına kadar geldik. Ne? Bak bu sefer zırh. Bakalım. Hop. Oo, arkada arka oldu. Gerçi arkaya niye yaptılarsa? Direkt arabanın gövdesini yapsalardı ya. Neyse, bir sonraki upgrade'de herhalde öyle olur. Ama araba hakikaten şekil yani. Bak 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 bak. <clears throat> Pardon.
Bak, İşte bak bu avantajımız oldu bize. Bu bizim avantajımız oldu. Aha da zırh kırıldı. Oynadı, gördüm. Vallahi gördüm oynadığını. Şöyle. Benzin. Pardon pardon pardon. Hayır. Ama bu da çok istiyor ya. Bir önceki arabayı kullansaydık ben onları full yapardım. Çok daha iyi olurdu yani. Ama oyun izin vermiyor. Sakın düşme, sakın. Hop. Resmen uçtuk. Reklam. Hep de şu oyunu gösteriyorlar ya. Bir dakika, bir dakika. Şunu yap. Oy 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 oy. Fena. Bak yine aynısı oldu ya. Tövbe estağfurullah ya. Niye orada dönüyorsun ki? Düşme. Hı? Mükemmel. Bak tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yık yık yık. Bitme sakın, benzin bitme. Buradan da çıkamayacağız şimdi ya. Neye verelim? Buna transmisyon. Ezan okunuyor arkadaşlar. Eğer size ses gittiyse özür dilerim. Oğlum hep de böyle şeyler videomun başına geliyor ya. Tövbe estağfurullah. Bas bas bas.
Oha! Oha! <laughs> Araba ortadan ikiye yarıldı. Ama gidiyor yalnız. <laughs> Abi. <laughs> Araba ortadan ikiye yarıldı ya. <laughs> Abi araba ortadan ikiye yarıldı. Nasıl yarıldı lan? <laughs> Bildiğin araba ortadan ikiye yarıldı ya. <laughs> La ilahe illallah. <laughs> Pardon. Ama cidden nasıl yarıldı yalnız? <laughs> Daha yeni fark ediyorum. Çok fena bir şey oldu ya. Videonun başlığını koyacağım. Araba ortadan ikiye yarıldı. Tamamdır. <coughs> Nasıl oldu arkadaş ya? İlk defa böyle bir şey yapıyorum ya. Görüyorum. <laughs> Daha demin ki çok komikti ya. Yalnız geçtim. Aa bitti. Yakıt tükendi. Ekstra 3 de tükendi. Reklam. Kapat şunu. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizlere çok seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.